At arabası ile İstiklal Caddesi'nden İstanbul Caddesi'ne çıkan bir kişi İstanbul Caddesi boyunca trafiğin ters istikametinde Fisko Kavşağı'na doğru ilerlemeye başladı. Düzce'de araç trafiğinin en yoğun olduğu caddede uzun süre ters istikamette ilerlemeye devam eden at arabalı sürücü üzerine gelen araçlara aldırış bile etmedi. Yolun en solundan rahat tavırlarla ilerleyen sürücünün rahat tavırları pes dedirtti. At arabası kullanıcısı araç sürücülerinin çaldığı kornalara da aldırış etmeden yoluna devam etti. Trafikte ters yönde uzun süre giden at arabasını kullanan kişiyi de atını da diğer otomobilleri de Allah korudu. Herhangi bir kaza olmadan ara sokağa giren sürücü yoluna devam ederek gözlerden kayboldu.